Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte sınır tanımlama operasyonunun nasıl yapıldığına bakacağız. Benim ekranda görmüş olduğunuz parçada oluşturduğum bir adet prozit seviyeli işleme takım yolu var. Ve bu takım yoluna şöyle bir sınır verdim. Sadece bu gözü işlemesi için. Şimdi ben sınırlarda değişiklik yapacağım. Ee, ne gibi bir değişiklik yapacağım? Hemen onu gösterelim. Örnek veriyorum. Ben buradaki parçamın şu takım yolunun sadece şuralarda çalışmasını istiyorum. Burada ve burada çalışmasını istiyorum. Bu yüzden kendime ilk önce bir sınır oluşturacağım. Üst yüzeye bir çizim açıyorum. Çizim açtıktan sonra sınırımı çizeceğim. Sağ tıkladım, çerçeve seç dedim. Çerçeve yönünü değiştirdim ve objeleri dönüştür dedim. Devamında gelip buradan bir çizgi alıp şu noktadan bu noktaya kadar ve aynı şekilde de buradan buraya kadar bir e, sınır oluşturuyorum. Arada kalan fazla çizgilerimi sildim. Gördüğünüz gibi bir sınır oluştu. Şimdi e, bu takım yolunda sınır iki şekilde belirtilebiliyor. İki farklı şekilde belirtilebiliyor. Örnek veriyorum. Bir tanesi operasyonun genel sınırı. Diğeri de takım yolunun içerisinde alt kısmında bulunan operasyona özel bir sınır. Örnek olarak biz gelip buradan bir sınır belirtelim. Sınır belirtmek için sağ tıklayıp seç tekrar seç diyoruz. Ve sadece sağ tıkladım, çerçeve seç dedim. Ve OK'ye bastım. Şimdi takım yolunu hesaplattığım zaman sadece e, buradaki sınır doğrultusunda burayı işledi. Şimdi ben operasyonun içerisinden, takım yolunun içerisinden bir sınır daha eklemek istiyorum. Seç dedim. Geldim. Buradaki oluşturmuş olduğum çizim üçü seçiyorum ve OK'ye basıyorum. Devamında sağ tıklayıp takım yolunu hesapla dediğim zaman bu sefer sadece sınırın içerisinde kalan alanları işledi. Şimdi bu sınırla bu sınır arasında ne fark var? Bu sınır şu operasyonun altında bulunan bütün takım yollarını kapsar. Örnek veriyorum, biz bunun altına bir takım yolu daha atalım. Taban işleme takım yolu atalım. Dörtlük takımla bir taban işleme operasyonu yapacağız. iki milimetre yana kayma değeri verelim. Ve takım yolunu hesaplatalım.
Gördüğünüz gibi sınırı şurası belirttiğim için sadece takım yolunu buraya oluşturdu. Ama bu takım yolunda farklı bir sınır olduğu için sadece buralara işlem yaptı. Eğer ben gelip sınır kısmından buna da bir sınır belirtirsem şurayı işle şeklinde, tekrardan bu operasyonda sadece bunun olduğu bölgeleri işlemiş olacak. Sınırlar bu şekildedir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.